Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle pozitif negatif sayı ile ilgili bir soru çözmek istiyorum. Bu soruyu geçen gün bir sınıfta öğrencilerimizle beraber çözmüştük. Onlar da şöyle dediler: Hocam, bu tür sorular çarpma bölme olunca tamam yapıyoruz ama buradaki gibi toplama çıkarma olunca ne yapacağımızı bilemedik dediler. Bakalım sorumuza. A, B ve C sıfırdan farklı birer gerçel sayıdır. A artı B bölü B negatif bir sayı. B eksi C bölü C pozitif bir sayı olduğuna göre A, B, C'nin işaretleri aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş bize. Şimdi tek tek inceleyelim. A artı B bölü B. Arkadaşlar, negatif sayı yani nedir? Sıfırdan küçüktür. Diğer ifademiz ne arkadaşlar? Onu da şuraya yazayım. B eksi C bölü C pozitif sayı yani sıfırdan büyük bir sayı. Bunları böyle ifade ettim. Şimdi şuradan çözüme başlayacağım. Biz biliyorsunuz rasyonel sayılarda toplama çıkarma yaparken şu şekilde yazabilirim. Payda aynı kalacak şekilde bunu böyle ifade edebilirim. Küçük sıfırda hemen ekledim. Arkadaşlar, B bölü B1 değil mi? Yazdım bakın tekrar. Devam ediyorum şuraya. Bunu da şöyle düzenleyebilirim. Biri karşıya attım buradan. Eksi 1 diye geçti. E hocam, ne yapacağız? Eksi 1 falan. Aslında burada ne diyor? A bölü B negatif bir sayı, yani sıfırdan küçük bir sayı. A bölü B negatif bir sayı diyor. Bunu unutmayın. Buradaki eksi 1'i değil, bu ifadenin sıfırdan küçük olduğu bizim için önemli. Peki başka ne diyor bu soru bize? Yani bu çözüm bize. A ile B arkadaşlar ters işaretli. Hemen seçeneklere baktığımda aynı işaretli olanları eleyebilirim. Şöyle görüyorsunuz. A ile B. Zaten cevap burada ortaya çıktı ama yine biz devam edelim. Diğer işlemi de size göstereyim. Farklı bir renk kalem alayım. Şimdi şurayı düzenleyeceğim. Payda aynı kalacak şekilde arkadaşlar. Bakın. Yine devam ediyorum. C bölü C biliyorsunuz 1. Buradan düzenlersek B bölü C eksi 1'i karşıya attım. B bölü C birden büyük. Yani B bölü C pozitif bir sayı. Peki bu bize matematiksel olarak neyi ifade eder arkadaşlar? Bu B bölü C sıfırdan büyük, yani pozitif bir sayıysa B ile C aynı işaretli olmak zorunda. Tamam? Yani eksiye eksi olabilir, artıya artı olabilir. Zaten bizim seçeneğimiz ortaya çıkmıştı. Bakın biz A ile B'yi ters işaretli olarak yazdık. B eksi ise C de eksi olarak buradan karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.